Yeni videomuz. Bu da günün ikinci videosu olsun. Biraz hastayım galiba. Hafiften boğazlarda sıkıntı var. <laughs> İkinci Boğaz Köprüsü'nde. Şimdi şu tavayı biraz daha şöyle köşeye atalım. Şu çay şeyini de çıkartalım. Onu da atalım içine. Evet, bunu da atalım. Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Evet, bunu da atalım. Biraz daha sakin çünkü bu cam kırılabilir. Kırılabilirsin. Niye olmuyor? Başaracağız. Evet, başardık. Bu da tamam. Bir iki tencere var. Bir de bu tava var. Bence burası yeterli. Bir de şuraya deterjanını atalım. Hanimiş hanimiş. Bu nasıl bir şey ya? Bu kadarcık deterjanla yıkıyor. Bunu aslında içine atsak yıkamaz mı? Saçma. Bu da biraz ama omomatik gibi biraz. Omomatik, cam sil, yeşil bulaşık deterjanı, bir de sarı bulaşık deterjanı. Kapatalım. Hadi bismillah. Şimdi buraya fiş lazım. Evet, bunu da hallettik. Enerji daha gelmedi. Bir de buradan bunu takacağız. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi buradan açıyoruz. Hijyen Max yap. Eko diyor. Süper diyor. yetmişte patlatalım bence. Has, hızlı. Aa, elli sekiz derece şeyde de yıkıyormuş. Dakikada. Süper. üç saat. Hmm. Biz bunu kullanalım ha. otuz dakikada da var. Mini diyor. Biz bunları hiç kullanmıyoruz, bu ikisini. üç saat çok ya. iki saat var. Hassas. kırk derece az yetmez ona. yetmişte patlatalım mı? Yapıştır ya. Takıl kafana göre. Sabah çıkartır. At hallederiz. Şimdi buna zeytinyağı ekleyelim. Evet, bu da zeytinyağımız. Bakayım, renk farkı var. Biraz daha açık renk duruyor ayçiçek yağı. Burada biraz daha koyu sanki. Evet, burayı bir silsek.